C S S kullanarak kolaylıkla gradient görüntüler elde edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili örneklerimiz olacak. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar boş bir divimiz var ve iki tane C S S komutumuz var bu divi şekillendiren. Bu C S S komutları ile ilgili daha önceki derslerimizde çeşitli örneklerde bulunmuştuk arkadaşlar. Buradaki tek fark linear gradient fonksiyonu. Linear gradient fonksiyonu daha önce görmemiştik. Linear gradient fonksiyonu arkadaşlar bu şekilde renkler verilerek ekranda görüldüğü gibi gradient görüntüler oluşturmamızı sağlayan bir fonksiyon. Buradaki renkleri dilediğimiz kadar arttırabiliriz arkadaşlar. Alttaki örneğe geçecek olursak bakın şu an üç renk kullanıyoruz. Sayfayı yenilediğimde gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya kırmızı, sarı ve mavi şeklinde üç renk geçişini gösteren bir gradient elde etmiş olduk. Burada yukarıdan aşağıya olan bu gradient yönünü istersek değiştirebiliriz arkadaşlar. Bir alttaki örneğe geçecek olursak bakın buradaki örnekte de to right komutunu kullanarak ne yapacağız arkadaşlar? Soldan sağa doğru bir gradient oluşturacağız ve burada kırmızı ve beyaz rengi kullanacağız. Şu an sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi soldan sağa doğru bir gradient oluşturmuş olduk. Bu şekildeki görüntüleri arkadaşlar her türlü tasarım için e, arka plan olarak özellikle kullanabilirsiniz. Buton, özel butonlar oluşturabilirsiniz. Örneğin bundan iki video önceki dersimizde biz bir menü tasarımı yapmıştık arkadaşlar. Inline menü tasarımıydı. Ana sayfa, haberler, ekonomi, spor şeklinde e, bir tasarım yapmıştık hatırlayacaksınız. Mesela o tasarımın arka planını bu şekilde gradient olarak oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Çok hoş bir görünüme sahip olur. Örneklerimize devam edecek olursak arkadaşlar buradaki yönlendirmenin daha farklı bir versiyonu da şu şekilde var arkadaşlar. Bakın burada bottom ve right yazılmış. Yani burada ne demek istiyor? Hem aşağıya hem sağa doğru bir yönlendirme yapabiliyoruz. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Sol köşeden sağ köşeye doğru ilerleyen, doğrusal olarak ilerleyen bir gradient oluşturmamızı sağlayacak. Bakın şu an sayfayı yenilediğimde gördüğünüz gibi şuradan başlayan ve aşağıdaki köşeye doğru ilerleyen, sol köşeden aşağıdaki sağ köşeye ilerleyen bir gradient elde etmiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar left, right ve bottom, top gibi e, komutları kullanıp gradientimizin yönünü değiştirebiliriz. Arkadaşlar bir de doğrusal olmayan yani dairesel bir gradient oluşturma komutumuz var. O da arkadaşlar radyal gradient. Radyal gradienti de kullanarak arkadaşlar e, yuvarlak şekilde e, gradientler yani dairesel gradientler oluşturabiliyoruz. Bunu kaydedip tekrar sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortadan başlayan bir gradient var bu arada. E, burada red ve black yazdık. Yani kırmızı ve siyah yazdık. Buradaki sıralamaya göre gittiğimizde arkadaşlar demek ki radyal gradient nasıl çalışıyormuş? Renkleri ortadan başlatıyormuş. Bunu da görmüş olduk. Bakın arkadaşlar burada dikkat ederseniz e, köşelere doğru gidildiğinde daha e, oval bir e, gradient söz konusu. Burada yukarıda olduğu gibi herhangi bir yönlendirme yapamıyoruz arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar buradaki renk yoğunluğunu e, yüzde rakamları vererek ayarlayabiliyoruz. Örneğin kırmızı yüzde beş olsun veya işte siyah yüzde kırk beş ve mavi yüzde elli olsun şeklinde bunu e, bu şekilde böldüğümüz zaman biraz daha farklı bir görünüm elde ediyoruz. Şimdi bunu görelim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Bu şekilde bir görünüm elde ettim. E, siz de dilerseniz daha farklı yüzdeler vererek daha farklı e, radyal gradient görüntüleri elde edebilirsiniz ve bunları dediğim gibi e, buton arka planı veya menü arka planı veya daha farklı yerlerde e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu renkleri kullanmayın. Yani şu renk şu an bir tasarım için güzel bir örnek değil. Fakat biz burada zaten e, bu fonksiyonun nasıl çalıştığını göstermeye çalışıyoruz. Renkleri seçmek ve nerede kullanacağınızı e, karar vermek tamamen sizin hayal gücünüzle sınırlı.